Evet dostlarım, eğitim serimizin ikinci bölümüne hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ise supplement tercih ederken markanın önemi nedir? Elbette ki supplement tercih yaparken markanın kesinlikle bir önemi mevcut. Genellikle zaten biz marka tercih ederken zaten baktığımız en asıl nokta yani ham madde ve ham madde kalitesi diyebiliriz. Tabi takdir edersiniz ki en son yapılan ifşalamalardan sonra gıda dedektifinin yayınladıkları markalara istinaden söylüyorum. Çoğu maalesef ki Türk markalarının içerisindeki belirtilen değerler gerçeklik olan değerlerle tamamen farklı diyebiliriz. İthal ürünlerin içerisindeki ham maddelerin oynanma şansının daha düşük olduğunu da yine söyleyebiliriz bu konu için. Peki böyle söyledik diye yani Türk markaları gerçekten kötü mü? Yani hiç mi aralarında iyi bir marka yok? Elbette ki hayır. Yani tabii ki de aralarında güzel markalar da var. Baktığımız zaman Türk markaları arasında 2003 tarihinden bu zamana kadar sektörde var olan Hardline firması var. Tabii ki yanı sıra bunun dışında supplementler.com markası mevcut. Tabii birden fazla daha farklı firmalar var. Fakat benim kendi açımdan güvendiğim iki tane en eski firmalardan bir tanesi Türk markası olarak bunlar. Yanı sıra 2021 tarihinden sonra artık hani günümüzde artık yani meşhur olan HQ Nutrition var, yani TKIQ var. Bunu da tabii ki de bu pastanın içerisine dahil edebiliriz. Bunun genel sebebi zaten arkadaşlar hani ithal ham madde, işte müşteri güvenilirliği, işte kullandığı ham maddesinin kalitesi, biyolojik yararımı vesaire diyebiliriz. Peki işte evet Türk markası olarak işte Hardline dedik, işte ne bileyim supplementler olsun, işte TKIQ dedik. Peki ithal olarak hangi markalara güvenebiliriz? Dostlarım 1996 tarihinde ilk supplement dünyasına giriş yapan firma Joe Weider'dır. Yani bildiğimiz, sizin de bildiğiniz üzere Weider firması aslında bu işin piri ve en eski firma olduğunu düşünürsek eğer, yani güven, kalite, işte ne bileyim diğer tüm faktörler açısından bence en güvenebileceğiniz ithal markalar arasında top bir seviyeye girebilir. Bunun yanı sıra başka hangi firmaları ben tavsiye ederim sizlere? İthal marka olarak açısından konuşuyorum. Optimum Nutrition olabilir, Multipower olabilir, Olimp olabilir. Markayı tercih ederken kesinlikle markanın köklü olmasına özen gösterin arkadaşlar. Bunun dışında eğer bir protein tozu tercih edeceksiniz de herhangi bir markanın protein tozu olarak söylüyorum.
Aşkım çok fazla geldi bana, yesene.
Ben yiyemem aşkım, doydum ben şu an.
Lütfen aşkım bunu ye. Vallahi çok fazla geldi ya.
Videomuza devam edelim. Protein tozu tercih edeceğiniz markanın içerisindeki ham madde kesinlikle Volak Whey. Volak Whey bulunmasına özen gösterin. Çünkü Volak Whey arkadaşlar Hollanda'dan gelen bir peynir altı suyudur. Genel olarak neredeyse en iyi peynir altı suyu diyebilirim bu anlamda. Onun dışında bcaa tercih edeceksiniz eğer BCA'nın fermente türü bir bcaa olmasına da özen gösterin aynı zamanda. Çünkü Fermente türü BCAA'lar normal klasik işte hidrolize BCAA'lara nazaran biyolojik değerleri, emilimi vesaire daha yüksek oluyor. Bunlar mayalama yöntemiyle temin edildiği için fermente türü BCAA'lar. Bundan dolayı yani normal bir düz BCAA'ya nazaran daha iyi bir verim alırsınız. Bunun dışında böyle tekil aminoasitlerde çok fazla markaya özen göstermenize gerek yok. İşte ne bileyim glutamin olsun, işte taurin olsun, işte tirozin olsun vesaire. Hani bu tip işte temel aminoasitlere çok fazla özen göstermenize gerek yok. Fakat siz yine de tabii ki de böyle dedim diye 100 liralık, 50 liralık böyle saçma sapan fiyatlarda satılan tabii ki de bir tekil aminoasit satın almaya kalkışmayın. Çünkü bunların içerisinde de oynanma yapabilme gibi durumlar mevcut. Siz yine siz olun. Gene bilindik bir markanın uygun fiyatta bir modelini satın alabilirsiniz. L-karnitin tercih ederken peki markaya nasıl bakmalıyız? L-karnitin tercih ederken dostlarım L-karnitinin karnipür özellikli olmasını özen gösterin. Çünkü karnipür özelliği ekstradan biyolojik yararımı, emilimi ve benzeri konularda daha fazla üst seviye ve kalitede bulunduğu için bundan dolayı L-karnitinin bu anlamda karnipür özellikli L-karnitin alması sizin için daha faydalı olacaktır. Kompleks aminoasitler, işte tablet ve benzeri bir aminoasit almak istiyorsanız markanın yanı sıra içerindeki whey protein izolet mi yoksa işte kırmızı etten gelen bir aminoasit tablet mi? Bunu özellikle bakmanızı isterim size içerisinde. Eğer fiziksel olarak alacaksınız bu ürünü ya da işte internet sitesindeki açıklamalarda varsa ya da yoksa da bunu özellikle sormanızı rica ederim. Çünkü bu tür aminoasitlerin tablet versiyonundaki eğer arka profilinde hidrolize whey'den elde edilen bir tablet aminoasit kompleksi ise o ürün gayet kaliteli bir üründür diyebilirim. Veyahut da beef ise, yani kırmızı etten temin ediliyorsa bu da bir kaliteli bir kompleks aminoasit tablet diyebiliriz. O yüzden bu iki anlamda bahsettiğim özellikle dikkat ederseniz tablet aminoasitlerde kullanacağınız üründen daha iyi verim alacağınızı söyleyebilirim. Gelelim pre-workout'a. Pre-workout'ta dostlarım marka tercih ederken aslında çok fazla dikkat etmeniz gereken bir unsur yok. Çünkü genel olarak zaten tüm markalar içerisindeki ham maddeyi genellikle yurt dışından temin ediyorlar. Bu temin ettikleri bölgede genellikle Çin oluyor. Çin'den tekil aminoasitleri temin edip işte kompleks bir paket haline getirip zaten size pre-workout olarak sunuyorlar. Fakat pre-workout tercih ederken içerisindeki değerler nasıl? Ona aslında bakalım. Öncelikle tercih edeceğiniz pre-workout içerisinde çok fazla, çok abartı bir şekilde fazla kompleks içeriği varsa o pre-workout'tan çok fazla verim alma gibi durumunuz olmayabilir. Fakat ben böyle dedim diye tabii ki de verim almayacaksınız, hiçbir hissiyatınız olmayacak diye bir kaydı yok. Çok fazla içerisinde kompleks olan ürünler zaten ya çok pahalı oluyor ya da normal standart fiyatta oluyor fakat çok kompleks olduğu için içerisindeki değerler birazcık ortalamanın altında kalıyorlar. Pre-workout'a bakarken içerisindeki servis başındaki kafein miligram değerinin 210 miligram ya da 200 miligram olmasına dikkat edin. Tetikleyici aminoasit kısmında beta-alanin olmasına özen gösterin, içerisinde beta-alanin var mı yok mu? Kan akışını hızlandırması için, yani vücuttaki nitrik oksit seviyesini yükseltmesi açısından içerisinde ya arginin ya da sitrülin olup olmadığına bakmanızı size tavsiye ederim. Bunun dışında içerisinde işte eklentilerin dışında hani Taurin olur, işte örnek veriyorum tirozin olur, betain susuz formda olur vesaire. Birden fazla içerisinde böyle kompleks bir pre-workout genellikle ortaya çıkabiliyor. Benim size tavsiyem içerisinde az olsun, öz olsun ama ne olduğu belli olsun diyen bir pre-workout'ı tercih etmeniz olacaktır. Gelelim kilo aldırıcılar kategorisine. Bir diğer adıyla gainer işte ya da mass gainer diye adlandırabiliriz. Bu mass gainer'ın içerisinde arkadaşlar genellikle yüksek şekerli ürünler oluyor. Yani içerisindeki şeker değeri birazcık daha fazla yüksek oluyor. Mesela piyasada benim çok fazla tavsiye etmediğim fakat genellikle insanların pat diye kilo aldığı Hardline'ın mesela gainer var. Bu Hardline'ın gainer içerisinde şeker oranı bayağı yüksek. Hatta bayağı bayağı yüksek. Ben o yüzden çok fazla sevdiğim bir ürün olmadığını söyleyebilirim. Yani bu anlamda gainer tercih ederken şeker bazlı değil, hani içerisinde saf karbonhidrattan gelen bir karbonhidrat olması, özellikle işte maltodextrin kaynaklı olabilir. Bunun dışında içerisindeki şeker oranının hani stabil bir seviyede olması, yani tek porsiyonda 30 gram böyle 40 gram gibi şekerlerin içerisinde bulunan bir gainer satın almak bence tamamen para israfı. Hatta genel olarak zaten bence gainer para israfıdır. Fakat hani kimi bireyler oluyor, iştahı gerçekten çok kapalı ya da işte zaman bulamıyor, işte iş yoğunluğundan vesaire. Hani bu tür insanlara saygım var ama işte zamanı vardır, işte bileyim yemek yiyebilecek durum vardır, yani iştah açıktır. O insan zaten doğal olarak gainer satın alma gibi durumu olmuyor. Bunun dışında içerisindeki gainer'ın protein değerinin işte whey protein konsantre 80 ya da ne bileyim 90 oranında işte ya da ne bileyim içerisinde varsa ben şu ana kadar görmediğim WP'yi içeren bir gainer olabilir. İçerisinde en azından belli miktarda bir multivitamin takviyesi olmasını ben tavsiye ederim. Şeker yağ dengesine özellikle özen göstermenizi isterim. Bunun dışında servis başındaki aldığınız kalorinin temiz, öz ve sade bir şekilde almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde gainer sekmesini de bir köşeye koyup diğer kategorimize geçelim. Genel olarak tüm vitamin, mineral, işte bitkisel bileşenler, tribulus vesaire bunları kataraktan söylüyorum. Bu ürünlerin ham maddelerinin ithal olmasına özen gösterin. Çünkü çoğu zaten vitamin ya da mineral grubundaki ürünler ithal ham madde olarak daha fazla kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu aynı şekilde hani işte Türkiye'de yetişen inek sütüyle işte Hollanda'da yetişen inek sütünün veriminin apayrı olmasıyla kaynaklı diyebiliriz. Bundan dolayı hani özellikle Amerika bölgesindeki temin edilen ham maddeki işte vitamin mineral grupları, Almanya grubu olabilir. Almanya'dan gelen vitamin mineral bileşenler takviyesi grubundaki olan ürünler. Norveç grubu olabilir. Onun dışında da İsveç grubu da olabilir. Bundaki tüm vitamin mineral gruplarına hani rahatlıkla güvenebilirsiniz diyebilirim. Ama özellikle iki tane ülke söylemem gerekiyorsa Amerika ve Almanya diyebilirim. Çünkü supplement pazarında ya da supplement alanındaki yapılan en çok fazla Ar-Ge çalışmasıdır, işte ne bileyim yenilikçiliktir.
İşte ham madde kalitesinin yüksekliğidir, verimlidir vesaire. Genellikle bu iki ülkeden çıkıyor. O yüzden bu iki ülkeyi tavsiye ederim tercih edeceğiniz zaman. Genel olarak aslında zaten başka dikkat etmeniz gereken bir şey yok marka tercihi yaparken. Bu dediğim konulara ya da bu sizlere bahsettiğim işte yerli markalar açısından ya da ithal markalar açısından da verdiğim isimlere de göz atabilirsiniz. Eğitim serimizin bu ikinci videosuydu. İkinci videomuzda sizlere markanın önemini, ham maddeyi ya da ne bileyim bir ürünü tercih ederken markaya ne anlamda bakmalısınız ya da marka size ne sunuyor, bunlara dikkat etmeniz gereken konulara değindik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Şu anda bu arada Instagram üzerinden bir çekiliş yapıyoruz. Eğer çekilişe katılmak isterseniz Instagram profilimi aşağıya bırakıyorum. Oraya tıklayarak siz de çekilişe katılabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ciao.